Bu dersimizde üslü eşitliklere bakacağız. A üzeri logaritma A tabanında B ifadesi eşittir B'ye. Buradaki temel kural A ile buradaki logaritması alınan sayı yer değiştirir. B üzeri logaritma A tabanında A olur. Logaritma A tabanında A'da bir olduğundan B üzeri bir olur. Yani B'ye eşittir. Diğer kuralımızda A üzeri logaritma B tabanında C ifadesinde C ile A yer değiştiriyor. C üzeri logaritma B tabanında A'ya eşit oluyor. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Baktığımızda beş üzeri logaritma X tabanında altı. Evet, beş ile altı yer değiştirirse altı üzeri logaritma x tabanında beş doğru. B seçeneğinde iki ile beş yer değiştirmiş doğru. C seçeneğinde üç ile beş yer değiştirirse logaritma üç tabanında üç bir olacağından cevap beş olur doğru. E seçeneğinde iki ile E yer değiştirirse iki üzeri ln E olur. Ln E bir demektir. iki eşittir. Doğru. Buraya baktığımızda x, x, üç. Burada logaritma tabanıyla logaritması alınan sayılar yer değiştirmiş. Bu yanlıştır. Bu şekilde eşitlik yazılamaz. Yanlış olan cevap E seçeneğidir. on üzeri logaritma yedi artı üç üzeri logaritma üç tabanında beş işleminin sonucu kaçtır? Baktığımda burada logaritma tabanım on olduğundan tabanla logaritması alınan sayıyı yer değiştirirsem yedi üzeri logaritma on tabanında on olur. Artı üç ile logaritması alınan sayı beş değiştirdiğimde beş üzeri logaritma üç tabanında üç olacak. İşlemlerime devam ediyorum. Log on bir demektir. yedi üzeri bir artı logaritma üç tabanında üç, burası da bir olacak. beş üzeri bir, cevabımız on iki olur. D seçeneği. on altı üzeri logaritma iki tabanında üç eksi kırk dokuz üzeri logaritma yedi tabanında iki işleminin sonucu kaçtır? on altı ile üçü yer değiştirirsem üç üzeri logaritma iki tabanında on altı eksi kırk dokuz ile ikiyi yer değiştirdiğimde iki üzeri logaritma yedi tabanında kırk dokuz olur. on altı sayısı ikinin dördüncü kuvvetidir. Yine kırk dokuz sayısı da yedinin karesi. Buna göre işlemi yeniden düzenliyorum. Eşittir üç üzeri dört çarpı logaritma iki tabanında iki eksi iki üzeri iki çarpı logaritma yedi tabanında yedi. Buralar bir olduğundan işleme devam ediyorum. üç üzeri dört çarpı bir eksi iki üzeri iki çarpı bir. Buna göre üç üzeri dört eksi iki üzeri ikiden üçün dördüncü kuvveti seksen bir eksi ikinin karesi dört. Cevabımız yetmiş yedi olur. Doğru cevap C seçeneği. bir bölü ikinin logaritma bir bölü dört tabanında beş işleminin sonucu kaçtır? Burada baktığımda zaten bir bölü iki ile bir bölü dört arasında bir ilişki olduğunu görebiliyorum. Bundan dolayı beş ile bir bölü iki yer değiştirebilir. Eşittir beş üzeri logaritma bir bölü dört tabanında bir bölü iki olur ifadem. Kuvvetteki logaritmayı düzenleyecek olursam beş üzeri logaritma iki üzeri eksi iki demek bir bölü dört. bir bölü iki de iki üzeri eksi birdir. Buradan logaritmayı düzenliyorum. Eksi bir bölü eksi iki logaritma iki tabanında iki olur. Bu da eşittir. Eksinin eksiği bölümünden artı olacak, bir bölü iki olur. Eşittir. Bunun anlamı da beş üzeri bir bölü ikidir. beş üzeri bir bölü iki de ikinci dereceden kök beşe eşittir. Doğru cevap B seçeneği. E üzeri iki artı ln iki artı e üzeri iki eksi ln üç işleminin sonucu kaçtır? Bu soruyu birden çok yöntemle yapabiliriz. Benim burada ilk önce gördüğüm yöntemlerden bir tanesi kuvveti parçalamak olur. Yani ifadeyi yeniden düzenliyorum. E kare çarpı e üzeri ln iki artı e kare çarpı e üzeri eksi ln üç şeklinde düzenledim. Burada ortak çarpanlarımız e kare olduğundan e kare parantezine alırsam e üzeri ln iki artı e üzeri eksi ln üç olur. Parantez içindeki ifadelere kurallarımı uygularsam e ile iki yer değiştirebilir. iki üzeri ln e artı üç üzeri eksi ln e olur. Parantez içindeki işleme devam ediyorum. Eşittir diyorum. Ln e bir olduğundan burası bir, burası da bir olacak. Parantez içerisinde iki üzeri bir artı üç üzeri eksi bir. Bunun anlamı da iki artı bir bölü üç demektir. Buradaki rasyonel sayılardaki toplama işlemini yaparsam üç çarpı iki altı artı birden yedi bölü üç olur. Demek ki parantez içerisindeki işlemimizin sonucu yedi bölü üç. Parantez dışında da e karemiz vardı. Bu ifadeyi de unutmuyoruz ve yeniden düzenliyorum. E kare çarpı yedi bölü üç olur. Doğru cevap D seçeneği. beş üzeri bir artı logaritma beş tabanında x eşittir otuz beş olduğuna göre x kaçtır? beş sayısının kuvvetini parçalarsam ifadeyi yeniden düzenliyorum. beş üzeri bir çarpı beş üzeri logaritma beş tabanında x eşittir otuz beş olur. Burada sabit beş çarpanım olduğundan eşitliğin her iki tarafını beşe bölersem beşler gider. beş üzeri logaritma beş tabanında x eşittir yedi olur.
Bu ifadede yine kuralımı çalıştıracak olursam beş ile x yer değiştirir. X üzeri logaritma beş tabanında beş eşittir yedi. Logaritma beş tabanında beş bir olduğundan x üzeri bir eşittir yediden x değeri yedi bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği. iki üzeri logaritma x tabanında üç artı beş çarpı üç üzeri logaritma x tabanında iki eşittir kırk sekiz olduğuna göre x kaçtır? İfademi dikkatli inceliyorum. iki ile üçü yer değiştirebilirim. Bu sefer üç üzeri logaritma x tabanında iki olur ve şuradaki ifademe benzer. Bu şekilde dönüşümünü yapabilirim. Birinci ifademi değiştiriyorum. üç üzeri logaritma x tabanında iki artı beş çarpı üç üzeri logaritma x tabanında iki eşittir kırk sekiz. Deminki örneklerdeki gibi burada sayının tabanıyla logaritmik üstünü yer değiştirdiğimde herhangi bir tam sayıya dönüştüremedim. Bundan dolayı değişken değiştirirsem üç üzeri logaritma x tabanında iki ifadesine a diyelim. A olsun. A artı beş a eşittir kırk sekiz olacak. Güzel. Buradan altı a eşittir kırk sekiz. Her iki tarafı altıya bölersem a değerim sekiz olur. Kime a demiştim? üç üzeri logaritma x tabanında iki ifadesine a demiştim. Bu da sekize eşit olacak. Burada da yapmam gereken, dikkatli baktığımda sayı tabanım üç. Buradaki sayım sekiz. Bu ikinin kuvveti, bu üç. Buradan tekrar değişim yapıyorum. iki üzeri logaritma x tabanında üç ifadesi eşittir. sekizi de ikinin kuvveti şeklinde yazarsam ikinin üçüncü kuvvetine eşit olacak. Üslü sayılardan biliyorum, sayıların tabanları eşitse üstleri de eşit olmak zorunda. Buna göre logaritma x tabanında üç eşittir üç olacak. Logaritmayı kaldırmak için çekiyorum. üç eşittir x üzeri üç olur. X değerini bulmak için her iki tarafı üçüncü dereceden kök içerisine alırsam burada kök derecesiyle kuvvet birbirini götürür. X eşittir üçüncü dereceden kök üç olacak. Doğru cevabımız B seçeneği. üç üzeri logaritma iki tabanında x çarpı x üzeri logaritma iki tabanında üç eşittir seksen bir olduğuna göre x değeri kaçtır? Soruyu dikkatli incelediğimde burada üç ile x'leri yer değiştirebilirim. Burada da taban x, x ile üçü yer değiştirebilirim. Hangisinin daha pratik sağlayacağını buradan anlayabilirim. seksen bir üçün kuvveti olduğundan bu işlemde tabanda üç olması daha çok işime yarayacaktır. Bunun için tabanda üçü bırakıyorum. üç üzeri logaritma iki tabanında x çarpı yer değiştirdim. üç üzeri logaritma iki tabanında x. Bu da eşittir üç üzeri dört olur. Bu ifadeler birbirinin aynısıdır. Yani bu ifadeye a dersem bu ifade a olur.
Buna göre a kare eşittir üç üzeri dört olacak. Bunun anlamı nedir peki? Her iki tarafı kök içerisine alırsam a ifadem üçün karesine eşit olacak. Peki burada ne a demiştim ben? üç üzeri logaritma iki tabanında x sayısı üç üzeri ikiye eşit olacak. Üslü sayılardaki kuralımız gereği sayıların tabanları eşitse üstleri de eşit olmak zorunda olacak. İşlemime devam ediyorum. Logaritma iki tabanında x sayımız ikiye eşit olur. X'i yalnız bırakmak için logaritma tabanını çekersem x eşittir ikinin karesinden x değerimiz dört olacak. Doğru cevap E seçeneği. Son sorumuzla da üslü eşitliklerde güzel sorular çözdük. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.